Kurban Bayramı'nda hayvanları kesiyorlar ya, vallahi içim gidiyor ya.
Kavurmalı pide kimindi?
Buranın. Ya her şeyin başı sağlık işte anne. Yani sağlık olmadı.
Pardon, bakar mısınız?
Buyurun.
Beyazıt'a nasıl gidebilirim?
Şöyle.
Dahili numarayı biliyorsanız lütfen tuşlayınız. Bilmiyorsanız öğrenip öyle arayınız. İyi günler.
Yangın alarm müziğini ayarladınız mı?
Hallettik efendim.
Yandım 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 ah yine yandım. Bana yeniden.
Oğlum yangın müziğini değiştirdiniz mi?
Değiştirdik efendim.
Yanarım, yanarım.
Götürün şu salağı şuradan.
Yanarım.
Efendim yangın alarmı hallettik.
Yangın var.
Bu müzik tutuyordu.
Abi ya ev kirası faturaları üç bin lira para tutuyor. Bana kalıyor on yedi bin lira. Ay sonu nasıl getireceğim abi ya?
Hocam benimki acılı olsun. Emre sen acılı mı?
Vallahi ben yani
Evlenmeye mi karar verdin? Sana ananı sikeyim, benim akbil bitiyor lan. Nokia Lumia'nın üretimi esnasında abi buna flash koymayalım gerek yok diyen mühendisin ta- Peki görev tanımı ne?
Görev tanımını sadece gelen evrakları imzalıyorsunuz. Bu kadar. Yapacağınız tek şey bu.
Tamam, kabul ediyorum. Teşekkür ederim.
Peki.
Vay amına koyayım.